Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben bir şey fark ettim. Ben çocuk kıyafetlerini incelemeyi gene unutmuşum. Çok süper zekalı olduğum için. Bir de çocuk kıyafetlerini inceleyeceğiz şimdi. Bu arada selamünaleyküm. Ee, açılmıyor. Arkadaşlar. <laughs> He. Aydınlanma yaşadım. Ne, neyse. Oo! <laughs> Rockçı velet. <laughs> Rockçı velet. Arapça yazıyor şurada. <laughs> Mentalime bir şey oldu lan. Çok bir şey yok. Bu ne lan böyle? Aa. <laughs> Aa ya pardon da oha. Aa pardon, eşleştirme giysiler nerede? Ha ondan çok olarak. Vay vay vay. <laughs> Lan bize böyle şeyler gelmedi. Rockçı makçı tişörtleri. <laughs> Ayıpsın be Toca Boca. Neyse. Bu elbise gelmişti. O yüzden Rondo battım. Ana kız bu çok tatlı. Aha şey eşleşmesi. Ha. Başka atlıyoruz. Deri ceket gelmiş. Çocuklara deri ceket. <laughs> Toca Boca'nın mentali çok güzel ya benim ya. Aa <laughs> çocuğa Allah. Ya ben niye böyle oldu mentalim? Ne oldu bana ya? <laughs> Neyse. Aa bu da çok iyiymiş be. Yalan yok şimdi. Ana kazak da çok tatlı. Pantolon. Sadece herhalde yeni olarak bu gelmiş, bu gelmiş ve bu gelmiş. Yeni olarak hani benim düşüncemle. Yeni etek bir tane bu gelmiş herhalde. Ya da bu da olabilir. Belki. Yani bu ikisi belki bilmem tam. Çorap. Çorap. <laughs> Şöyle bir çorap gelmiş. Şöyle bir leopar desenli bir çorap. Rengarenk bir çorap gelmiş. Yine biraz değişik bir siyah çorap gelmiş. Bir de böyle beyaz. Ondan sonra ayakkabılara bakalım. Şöyle bir şey gelmiş. Gelmişse. Yok lan o gelmedi. Böyle bir şey gelmiş. Bu sanki gelmiş gibi ya. Sandalet de gelmiş. Böyle bir şey gelmiş. Başka benim algılayacağım bir şey yok. Diyor.
Burada bir yenilik yok. Burada da bir yenilik yok. Burada da bir yenilik yok. Burada da bir yenilik yok. Böyle tatlış ama hani gördünüz. Şimdi e, normal şu şeydekine bakacağım şimdi. Var ya. Hmm, neydi onun adı? Ha, kara-, karakter creator'dakilere bakacağım şimdi. Esselamun aleyküm. Şimdi çocuk kıyafetlerine bakacağız. Zaten çocuklar için hmm, lütfen beni ırkçı algılamayın. Yüzü başı tam. Bu saç aslında tam çocuk saçı. Şu değil de. Şu. Bu da çok tatlı çocuklar için. Bu uzun ama gene de çok tatlı. Bu da çok tatlı. Ama ya yakışıyor ya. Bunları gördük. Başka yeni bir göz gelmemiş. Şaşırmadım. Yeni burun gelmemiş. Şaşırmadım. Yeni kaş gelmemiş. Şaşırmadım. Ağız gelmemiş. Çil gelmemiş. Yanak gelmemiş. Yani yeni şey. Giysilerimize bakalım. Zaten bir tane bu kategorimiz var. <laughs> Şimdi ben incelerken arkadaşlar şu spor ayakkabıyla beraber şey ceketi görmemiş, kusura bakmayın. Olmazsa gösteririm tekrardan. Fikrim yok. Şöyle bir şeyimiz var. Güzel. Böyle bir şeyimiz var. Böyle bir e, etek ve bir kazağımız var. Bunu görmüştük. Ve bayağı da tatlı. Perşonun içinde böyle böyle var. Bir de böyle var. Ama ben şöyle bir şey fark ettim arkadaşlar. Ne fark ettim derseniz. Bu sefer Toca Boca, Toca Boca bu güncellemede ayakkabı konusunda biraz az getirmiş. Hani çok az hakkımız var ya da ben görmedim ama görünene göre az. Hani çocuklarda üç, yetişkinlerde üç veya iki anca. Yani. Ama gene de bayağı hoş bir kombin. Eline sağlık Toca Boca. Hadi görüşürüz. Selametle arkadaşlar.